Yaparak askeri.
<laughs> Ben girmiyorum bu işe.
Sen dışarı çık.
Bak. Oyun bozanı kendi pantolonu sırtını değişmezse ben gelirim.
Yukarısını arıyor.
Rezil olurum diyor.
Senden buraya
Gel gel.
Ya gel işte.
Kimseye göstermeyiz. Gel. Siz, bu size ait zaten. Ayşenur.
Ya bir de ya şöyle değil. Bu memleket eskiden hasta.
Melih Ayşenur'un yanına geç.
Tedavi olacak. Sırtımızdan gömleğimizi Sara sara
Ver bir tanesini. Ver.
Ali sana babanın oraya geç.
Şimdi de bana versene.
Ya hanginize alayım bilmiyorum.
Anne.
Oradan.
Çağırın annemi ya.
Hello. Babaanne gel.
Abla. Annemi çağır.
Doğum günü
beğenmiyorum.
İyi ki doğdun Mahmut. İyi ki doğdun Mahmut. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mahmut.
Otursana ne kalkın çocuklar sen.
Bak.
Baban hizasını
Allah elim yandı Allah seni.
Hadi söndür üfle üfle üfle.
Üfle Mahmut.
Alkış alkış. Alkış.
Hadi dilek tut.
Dilek tutacağım bekleyin.
Tamam tut hadi.
Dilek tut.
Dur bir dakika. Dilim aklıma geldi.
Sesli olsun söyle.
Allah Allah.
Hadi.
İyi bir karı. İyi zengin. İyi bir yok.
Tamam bir dakika.
Geç kaldı çabuk üfle.
Hadi hadi.
Hadi.
Babandan geldi tekrar. Tekrar.
Ya dilek bitti.
Şuraya gel.
Tamam tamam yeter.
Torunların yanına gel şuraya.
Bıçak keseceğiz mi? Bıçak keseceğiz.
Bıçak. Torunların yanına bak. Sen kavga edeceğim şimdi ha. Yeter ha.
Kız çakmasana.
Ayşenur'un yanına.
Dudağımı yakıyordun.
Hı.
Hadi.
Dudağıma sıçradı.
Hep de bu tarafa, hep de bizi, bizi çekiyorlar.
Sen koltuğunla mı çekiyorsun da?
He.
Bu yaşa gelmiş daha.
Ali sen gel gelsene.
Dışarı
Geç Ali abi geç.
Azıcık sen
Ali abi geç hanımının yanına.
Bıçak nerede?
Ben de çekiyorum.
Biz buradan şey yaparız. Buradan alırsın.
Bir, İki, üç. Kaç yaşına geldin?
Tamam yeter bu kadar. Bıçak nerede? Bıçak getirin.
Bıçağın nerede?
Bıçağı ben getireyim. Ben getireyim Ali.
Geç.
Anne tam kameranın önüne geçtin.
Kameranın önüne ha bir tane pasta.
Allah'ım yarabbim.
Hadi bölüştürün bana.
Al Mahmut benden sana pasta.
Hediye mi?
Hakikaten doğum günü hediyeleri.
Buyur hediye.
Dedeni çekek boydan.
Ya çekme Filiz ben Ben sinirleniyorum sen çekme.
Çekmiyorum çekmiyorum. Yok, dede- Dede.
Öyle çektin
Ya niye niye? İnternete mi vereceğiz?
İki inanmış asker yazıyor.
Dede daha şey.
Ver.
Baba oğlunun yanına git.
Anne.
Baba gel beraber.
Gelin çekme.
Ya elleme anne ya.
Ayağını çekme ya.
Anne kesiyor kesiyor alo.
Yok onu çekmiyorum ya. Üstünü çekin babam.
Arada
Anne şurada çocuklar pasta kesecek.
Hiç çekmiyorum.
Anne kes.
İnmedim ki.
Baba ben bana çeksen daha iyi olur. Pastayı kesiyorum.
Herkesin şuradan yukarısına alın, memesinin üstünde.
Çek. Kes oğlum.
Benim de burada aşağı.
Eskiden hastane doktoru yoktu.
Abi çatal ye.
Ver çatalımı. Çatalımı ver.
Gömleğini yırtıp sara sara uçardık.
Ziyaret misin? Sen sadaka mı verecek? O bana öyle deme mi?
Anne.
Bu babam, babam.
Yenge.
Pastayı kesecek.
Babam. Babam diye bir görsettin mi? Ne babam?
Göstermiyoruz kimseye ya. Ki göstermiyoruz ya. Bu bize ait sizin. Kime göstereceğiz?
Sadaka verin.
Herkesinki kendine ait.
Komşuysan gelmişti desin.
Al Mahmut sen.
Allah Allah.
Komşudan gelmiş.
Bahçeden gelmiş.
Daha akşama film festivali var.
Kimden geliyor?
Ben keseceğim ben ben ben. Böyle doğum günü çocuğu. Bana
Dur dur.
Oha kendine.
Tuzu artık sensin.
Neyi eksik?
Senden uğraşacak ya. Kendi kendine uğraşmaz sen. Demek koca Türkiye bilen gitti ben baş baş mı olacak?
Al. Babaannem yemiyor.
Baş sen başına mı uğraşıyor?
Maşallah Mahmut sen mi kesiyorsun bu pastayı?
Bir dakika.
Öyle kocaman.
Kessin işte biter pasta yani. Dolapta bozulur.
Ne yapıyorsunuz kız?
Öyle durun durun durun.
Şuna bak şuna aç gözlülere bak. Sen
Bir porsiyon pasta bu kadar mı olur?
Şuna bak.
Al. Babama ver.
Dedeme ver.
Bunu dedeme verin.
Gerçi dolap bozuk.
Ya sen millete niye öyle diyorsun? Millet pay etsin sana büyüklerin.
Ekşirler.
Her kişi ona öyle.
Dur.
Hepsini bölün.
Ya şurada bir şey yapıyoruz ya.
Kızım her şey herkese yetsin.
Oğlum ama her şey
Onu demiyorum.
Siz kendinizi alın.
Çok büyük yapmışsın.
Ben
Ben kesmiyorum, Mahmut kesti. Şunu ben kesiyorum.
Mahmut öyle kesilmez. Ben kesim bırak.
Tamam geçin.
Kes dedim.
Ha tabaklar.
Aha bunlar.
Yapışma yapışma.
Hayır.
Bir tane çatal daha ver.
Annem getirmiş.